Merhaba sevgili arkadaşlar, sevgili terazi burçları, yükselen veya ay burcu terazi olanlar, terazi burcunu dinlemek isteyenler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Lydia Astroloji, ben Emriye. Biraz gecikti videolarım, farkındayım. Şöyle bir daha yeni geçmiş olan bir Başak yeni ayından bahsedip daha sonra Jüpiter'in Boğa burcunda retro hareketine değinip daha sonra da en son 29 Eylül'de yaşayacağımız bir Koç dolunayı var. Bunun size etkilerinden bahsedip Eylül ayını noktalandırıyorum. Evet, Başak yeni ayını siz sevgili teraziler 12. evinizden aldınız, bilinçaltınızdan aldınız. Bu konularda birazcık obsesiflik vermiş, içinize kapanmış bir yerden olabilirsiniz. Bazı şeyleri kendi içinize attığınız, o iç dünyanızdan çıkamadığınız bir yerde olabilirsiniz. Çünkü yeni ayın ASC'si yani yükseleni aslan, aslanın yöneticisi güneş, zaten yeni ay oluşması için güneş gerekiyor. Yani burada birazcık 12. ev vurgusu var. Aynı zamanda hastanelere ameliyatları da anlatır. Hastane gündemleriniz de olmuş olabilir. Sağlığınıza dikkat etmeniz gereken, özellikle ruhsal sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir dönemdesiniz sevgili teraziler. Çünkü Mars da terazi de zaten birinci evinizde seyrediyor. Birazcık sizin dengenizi bozuyor. Bu yeni ay sizi birazcık bilinçaltınıza iten bir yeni ay olabilir. Orayı güçlendirmeniz gerektiğini, orayı dürtecek yerden, hani orada güçlendir, ben boşuna burada değilim diyecek bir yerden gelen bir yeni ay diyebilirim. Bu yeni ayla beraber yeni ay gerçekleştiğinde Merkür S pozisyondaydı. Henüz geri hareketi bitmişti ama S pozisyonda sıkıntılı bir dönem. Yani buradaki edindiğiniz şeyler sanki hiç çözülemeyecek sorunlar, sanki hiç aşamayacağınız yerden gelecekmiş gibi hissettirmiş olabilir size. Ama hiç öyle düşünmeyin. Bunu atlatacaksınız. Zaten rahatlamaya başladınız Merkür'de geri hareketini tamamen bitirdiği bu noktada. Jüpiter Boğa burcunda 8. evde sizin 15 Mayıs'ta geçmişti buraya. Sakin sakin hareket ediyordu. Maddi manevi paylaşımlarınız konusunda özellikle birikim yapmaya çok daha müsait olduğunuz bir dönemdeydi. Belki çok hastanelere para harcamış olabilirsiniz. Yine hastalıklarla alakalı, sadece kendinizle değil sevdiklerinizle alakalı da böyle bir yönden olabilirsiniz. Geri hareketle beraber bir tık daha duygusal olacaksınız. Bir tık daha derinleşeceksiniz bu noktalarda ama yani hani sarsacak, tamam diyecek, yeter, hani sen fazla verdiysen kendinden fazla verdin dedirtecek ya da vermedin bak çok biriktirdin ya da işte yanlış harcadın. İşte Boğa burcunda ama harcamayı da anlatır. Aynı zamanda Venüs 8. evinizde de yani Boğa da 8. evinizde olduğu için ve Boğa, Venüs Boğa'yı yönetiyor. Hani böyle partnerinizle olan her türlü duygusal ilişkilerinizle de, hani cinsel ilişkileriniz, işte duygusal ilişkiniz ne varsa bunlarla alakalı bu yerde birazcık Karşılıklı olarak birbirinizi anlamaya çalışacağınız bir dönem. Ama burada işte Boğa burcunda retro harekette bir tık daha böyle kendinizi daha derinleşmiş, daha böyle karşı tarafa kendini veren bir tarafta olabilirsiniz. Bu da yanıltabilir sizi. Dolunayın ASC'sinin üzerinde böyle birazcık 8. evde aldatma, aldatılma vurguları da var sizde. Bir tık böyle bu Jüpiter'in boğada olması da bunu büyütebilir. Buradaki sorunları ortaya çıkabilir. Eğer siz bir şeyler karıştırıyorsanız bunlar da ortaya çıkar. Çünkü retrolar karmik dönemlerdir arkadaşlar. Çünkü Jüpiter boğada retro hareketine başladığında Venüs de retrodaydı, Merkür de retrodaydı. Bir de Jüpiter de retroda olmuş oldu. Yani tam karmanın olduğu bir süreçte aslında retro hareketine başlamıştı. 3-4 Eylül gibiydi. O yüzden yani varsa böyle şeyler ortaya da çıkar. Fokur fokur kaynar. Çıkmazsa da Koç dolunayı var. Koç dolunayında gümbür gümbür gelir. Koç harekete geçittirir yani eğer siz bir şey yaptıysanız ya da size yapıldıysa. Koç dolunayı dedik. O da 29 Eylül'de gerçekleşiyor sevgili teraziler. Koç dolunayını siz 7. evinizden alıyorsunuz. Tam da ilişkiler evinizden <laughs> alıyorsunuz arkadaşlar. Da zaten burada Koç terazi aksında bir ilişkiler aksında bir ay düğümleri geçiyor buradan. Sizi ilişkiler konusunda alıyor, çarpıyor, bölüyor. Karşınıza fırsatlar çıkıyor. Bekarsanız işte ya da evliliğinizle alakalı yeni yeni böyle şeyler keşfettiğiniz partnerinizle alakalı aynı şekilde Koç dolunayında böyle her şey gün yüzüne çıkıyor 7. evinizde. 7. ev açık düşmanları gösterir. Burada gerçekleşecek Koç dolunayı. Bunları sizin önünüze serer arkadaşlar. Kendilerini belli ederler. Ben senin düşmanınım, ben senin kötülüğünü istiyorum. Özellikle ortaklığınız varsa Jüpiter'de, Boğa'da, Venüs hani böyle o şeyi de anlatıyor, parayı da anlatır. Venüs hem parayı hem aşkı anlatır arkadaşlar. Ve siz 7. evden alıyorsunuz tüm bu etkileri bu dolunayda. Bunları size gösterecek. Bu sana yaramıyor. Bu ortağınız varsa seni kullanıyor. Ya da siz yapıyorsanız bunlar da ortaya çıkacak dediğim gibi. Tamam Merkür retro hareketini bitirdi, geri hareketini bitirdi ama burada çok güçlü bir Şiron var. İşte karşı tarafta Mars terazide, daha sonra işte Güney Ay düğümleri var. İlişkileri çok fazla vurguluyor. Zaten Dolunay'ın kendi haritasında Juno ve Venüs kavuşumu var. Ve üstüne Lilith de uzak orb dahilinde bunlara dahil oluyor. Yani burada düşmanlar, aldatma, aldatılma sorunları böyle ortaya çıktıktan sonra o Jüpiter'in de boğadaki retro hareketiyle beraber büyütür. Siz görmeseniz bir daha karşınıza çıkarır. Görmüyorsanız yine çıkarır. Siz yapıyorsanız aynı şekilde karşı tarafa da bu yansır arkadaşlar. O yüzden böyle karmik bir dönemdesiniz. Aman diyorum. Dikkat edin. Siz de eğer ki haksızlığa uğradıysanız içiniz rahat olsun. Eden bulacak arkadaşlar. <laughs> Öyle bir dönemdeyiz. İlişkiler, ortaklıklar konusunda zaten böyle sınanacaksınız. Ama güzel bir taraftan, artık meyvelerini yediğiniz bir taraftan gelecek bu dolunay size. Koç dolunayı ile birlikte de öyle oturduğunuz yerde kalmazsınız. Venüs Aslan'da sizi oturttururdu sabit bir burçta ama Artık Koç'ta bir dolunay yaşadığınızda Koç size harekete geçirir. Mars'ta terazide sizde. Burada işte bazen dengeyi bulayım derken dengeyi de kaybedebilirsiniz. O yüzden bu dolunay sürecini, yeni aydan dolunaya kadarki gelen analiz sürecini güzel değerlendirirseniz çok güzel kararlar alabilirsiniz. Yeni iş fikirleri edinebilirsiniz. Kendinizi ortaya koymak için çok güzel bir dönem. İstedikleriniz şekilde, istediğiniz şekilde kendinizi aktarabilmek için çok güzel bir dönem diyebilirim sevgili teraziler. Evet sevgili teraziler, benim sizler için yorumum bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Ve danışmanlık almak istiyorsanız Shophier hesabımı aşağıya bırakacağım. Dilerseniz Lydia Astroloji Instagram hesabım, orada da linki mevcut. Hem Instagram hesabımı takip edebilirsiniz, hem de oradan linke tıklayarak da danışmanlık satın alabilirsiniz. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.